Düşünüyorum, evde ağlıyorum. Diyorum ki ben kantinde ne yiyeceğim? Kantinde ben aç mı kalacağım diyorum. Bizim için bizi niye düşünmüyor bu devlet? Biz neden bir şey sunmuyor? Biz nasıl daha iyi bir eğitim alırız? Neden bizi düşünmüyorlar? Biz bu devletin genci değil miyiz? Suriyeli mi olmam lazım? Afgan mı olmam lazım? Eğitim desteği almam için. Bir kalem 30 lira olur mu ya? Marketlerde kalemleri taksitle veriyorlar. 6 taksit yapmışlar bir kaleme. Böyle bir şey olur mu? Ben bu ülkenin genci değil miyim? Neden beni düşünmüyorlar?
Devlet değil oğlum, hükümet düşünmüyor. Bu çok az kaldı, hallolacak. Ama baban ne iş yapıyor senin?
Babam tekstilde çalışıyor.
Neyse, annen çalışıyor mu?
Annem çalışmıyor. Ya çünkü çalışamıyor.
Kaçıncı sınıftasın sen? Hayır, kaçıncı?
Ben üniversiteye hazırlanacağım. Test kitabı alacağım. 200-300 liradan test kitabı başlıyor. Nasıl alacağım?
Telefonun var mı?
Var.
Bir iletişim bilgilerini ver bakayım.
Benim sizden bir isteğim var. Başkanım, benim ailemin durumu kötü. Ben sizden bir tane bisiklet istiyorum. Ne olursunuz genel başkanım.
Hemen.
Aldım başkanım.
Ay çok sevindim.
Allah razı olsun.
Sevindim. Çok. Oy.
Allah kolaylık versin sizlere.
Aynen başkanım, sağ olun.
Teşekkür ederim. Bir saniye. Ay çok memnun oldum. Hadi.